Merhaba arkadaşlar. Batı Cephesi 1. İnönü Savaşı'nı işledik. Şimdi 2. İnönü Savaşı'nı gerçekleştireceğiz. 1. İnönü Savaşı'nı kaybeden Yunanlar intikam almak isteyecek. Çünkü Londra Konferansı'nda masada İtilaf Devletleri kendi isteklerini sunmuştu. Biz bunları kabul etmemiştik. Doğal olarak 2. İnönü Savaşı gerçekleşecek. İkinci İnönü Savaşı'nın nedeni Londra Konferansı'nda sundukları barış tekliflerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti tarafından reddedilmesi dedik. Sevr Antlaşması'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul ettirilmek istenmesi ki zaten her daim hedefleri budur, bu doğrultuda hareket ediyorlar. Biz bunu kabul etmiyoruz. Yunanlıların 1. İnönü Muharebesi sonunda aldıkları yenilginin ezikliğinden bir an evvel kurtulmak için az önce de söylediğim şey aslında intikam almak için 2. İnönü Savaşı gerçekleşecek. İngilizlerin Yunanları kışkırtması, Yunanlıların arkasında her daim zaten İngiltere vardır. İtilaf desteğini alacaktır Yunanlılar. Yunanlıların Türk ordusunun teşkilatlanmasına izin vermeden Eskişehir ve Afyon'u almak istiyorlardı. Ankara üzerine yürüyerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni dağıtmak istiyorlardı. Bakın 1. İnönü Savaşı'nda da hedef buydu. Her daim merkeze ulaşıp meclisi dağıtıp milli mücadeleyi kırmaktır hedef. 1. İnönü Savaşı'yla karşı yapılan hazırlıkla ilgili bir fotoğraftır bu. Yunanlılar 23 Mart 1921 sabahı kuzeyinde Eskişehir, güneyinde Afyon üzerinde saldırıya geçecekler. Zaten merkez Eskişehir, Afyon arasında olunan bir bölgedir. Birinci İnönü de burada gerçekleştirmiştir. Batısı tarafında bulunuyor. Savaş İnönü Afyon arasında bölgede yapıldı. Bakın şurada da görüyoruz bunu. Kuzeyden saldıran Yunanlılar Türk kuvvetlerinin büyük bir direnişi ile karşılaştı. Kuzeydeki Yunan birlikleri geri çekilmek zorunda kaldı. Halkın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne olan güveni giderek artacak. Çünkü İsmet İnönü 2. İnönü Savaşı'nda da büyük bir başarı elde edecek. Yunanlılar ve İngilizler Türk ordusunun gücünü ve kuvvetini kabul edecek yavaş yavaş. İtalyanlar Anadolu'dan işgal ettikleri yerlerden çekilmeye başlayacak. İngiltere'nin Yunanlara olan güveni azalmaya başlayacak. Çünkü İngiltere Yunanlara destek veriyor. Bu işi başaracağına inanıyor. Ancak Yunanların artık 2. İnönü Savaşı'nda kaybetmesi desteği kıracaktır. İngiltere TBMM ile ilişki kurabilmek için Malta'da tutuklu bulunan 40 Türk'ü serbest bırakacaktır. Arkadaşlar bir hatırlayalım bu 40 Türk kimdi? Bizler meclisin açılmasını İstanbul'da değil de Ankara'da açılmasını istemiştik. İstanbul'da açılan meclis toplantısı İtilaf Devletleri tarafından basılmıştı. Buradan kaçabilen subaylar kaçıp Ankara'ya Mustafa Kemal'in yanına gidecektir. Kaçamayanlar sürgüne Malta'ya gönderilecektir. İşte kastettikleri bu 40 Türk bu Türklerdir arkadaşlar. Fransa TBMM hükümetini tanıyarak görüşmeye başlamıştır.
Burada Yunanlarla ilgili bazı görüşler ortaya atılmıştır. Onunla ilgili bir cümledir bunlar. Bir sorumuz var. Bu durum aşağıdakilerden hangisine bir kanıt olarak gösterilebilir? İtalyanlar Muğla ve Antalya'dan çekilmeye başladı. Şimdi bir devlet benim bölgemden çekilmeye başlıyorsa demek ki onun açısından olumsuz bir sonuç gerçekleşiyor. Fransızlar Ankara'ya temsilci göndererek anlaşma yollarını arayacaklar. Bizler zaten Fransa'yla güneyde bir Ankara Anlaşması yine yapmıştık. Aynı şekilde devam edeceğiz. Fransızlar Zonguldak'tan çekilecek. Şimdi burada benim lehime olan öncülleri görüyorum ben. O zaman neyin kanıtıdır bu? Yunanlara duyulan güvenin arttığına, işgalle ilgili görüşlerin değişmediğine, İtilaf devletlerinin işgali devam ettirmeyeceğine, önemli doğal kaynakların Türklerden alınacağına. Cevabımız Ceyhan'dır. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine yol açması beklenir? İkinci İnönü Muharebesi'nde Yunan ordusu 31 Mart gecesi geri püskürtüldü ve 1 Nisan günü geri çekilmek zorunda bırakıldı. Yunanların ikinci defa Türklere karşı yenilmesi aşağıdakilerden hangisinin sonucudur? Yunanlara desteğin artmasına, İtilaf devletlerinin desteğinin azalmasına, Yunan halkının umutlanmasına, İtilaf devletlerinin yeni teknolojiler kullanmasına. Cevabımız Bursa olacaktır. Ne dedik? Az önce de söyledik. Artık aldığı destek yavaş yavaş kırılmaya başlayacak. Mustafa Kemal Paşa, İsmet Paşa'ya bir telgraf çekecektir. Çünkü İsmet Paşa ne dedik? Hem 1. İnönü Zaferi'ni elde edecek, hem 2. İnönü Zaferi'ni elde edecek. Mustafa Kemal Atatürk 2. İnönü Zaferi'nin ardından İsmet İnönü'ye bir telgraf çekecektir ki bu telgraf çok önemlidir. Sınavda gelme ihtimali de yüksektir. Diyecektir ki siz orada yalnız düşmanı yenmediniz, milletin makus talihini de yendiniz. Şimdi soru olarak bu öncüle verilir, bunu nerede söylemiştir şeklinde de soru karşımıza çıkabilir. Mustafa Kemal telgrafında 2. İnönü Zaferi'nin halk üzerindeki hangi etkisine vurgu yapmıştır? Şimdi ben öncülde kazanılan başarılardan bahsettiğini görüyorum zaten. Bu halk için hangi ya da asker için de düşünebiliriz. Her iki taraf için de hangi desteğin göstergesidir? Psikolojik desteğin göstergesidir. Türk ordusunun elde ettiği zafer içeride ve dışarıda Türkler lehine olumlu gelişmeler sağlamıştır. Ben ikinci İnönü'yü de kazandıysam uluslararası, ulusal sonuçlar yine benim lehime gerçekleşmiştir. Türklerin savunma savaşı yapmasına karşın Yunanlıları Batı cephesinde iki kez yenmiş olması İtilaf devletlerinin Yunanlara olan güvenini iyice azaltacaktır. Çünkü kazanan taraf Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bu zafer ulusal bağımsızlığımızın gerçekleşmesi yolunda atılan en önemli adımlardan bir tanesidir.
Birinci İnönü'yü gerçekleştirdikten sonra Kütahya-Eskişehir Savaşı'na bakacağız. Kütahya-Eskişehir Savaşı bizim yenildiğimiz savaştır. Birinci İnönü ve ikinci İnönü'deki başarıyı elde edemeyeceğiz maalesef. Peki bizler neden Kütahya-Eskişehir Savaşı'na giriyoruz? Nasıl sonuçlar gelişecek bir bakalım. Taarruz gücüne ulaşamayan Türk ordusunu dağıtmak istemeleri. Çünkü Yunanlar artık gitgide hırslanıyor. Yunanlıların 1. ve 2. İnönü Savaşı'nı telafi etmek, bunun intikamını almak gibi amaçları var. Bu yüzden Kütahya ve Eskişehir Savaşları da gerçekleşecek. Ankara'ya ulaşmak yine hedefleridir. TBMM'yi dağıtmak, milli mücadeleyi sona erdirmek ve Sevr Antlaşması'nı kabul ettirmek. Her daim bu nedenler aklımıza gelsin. Yunan kuvvetleri 10 Temmuz 1921'de İnönü ve Kütahya yönünde saldırıya geçecektir. Eskişehir-Kütahya Savaşı ordumuzun kayıplar vermesiyle sonuçlanacaktır. Biz bu kayıpların ardından Tekalifi Milliye emirlerini yayınlayacağız. Eskişehir, Kütahya ve Afyon Yunanların eline geçecek maalesef. Ordumuzun yaptığı taarruzda başarı alamadığı bu durum üzerine ordumuz Mustafa Kemal'in emriyle Sakarya Nehri'nin doğusuna, Polatlı olarak adlandırdığımız bir mevzi vardır. Bizler oraya çekileceğiz. Çünkü Kütahya Eskişehir ne dedim? Bizim kaybetmeye başladığımız, hatta kaybettiğimiz savaştır. Bu savaşın ardından Tekalifi Milliye emirlerini yayınlayacağız biz. Tekalifi Milliye emirlerini yayınladıktan sonra yurdun her bölgesinden bizlere yardım gelecektir. Ancak yakın olan bölgelerden yardım hemen gelirken uzak olan bölgelerden yardım biraz daha geç geleceği için biz bu Tekalifi Milli Emirlerini de zaten Sakarya Savaşı'nda kullanacağız. Bir kısmını Sakarya Savaşı'nda, büyük bir çoğunluğunu ise Büyük Taarruz'da kullanacağız. Amaç ordumuzun toparlanması için zaman kazanmak ve Yunan'ın... Şimdi ben dedim ki Sakarya Nehri'nin doğusuna Polatlı olarak adlandırdığım bir bölge vardır. Oraya geçeceğim. Neden oraya geçiyorum? Amacım zaman kazanmak, kendi ordumu da toparlamak istiyorum. Yunanları saldırıya geçmesinde geciktirmeyi hedefliyorum. Bu yüzden Sakarya Nehri'nin doğusuna çekileceğim. Düzenli ordunun kaybettiği ilk savaştır. Ben dedim ki düzenli ordunun kazandığı ilk zafer hangisiydi? Birinci İnönü'ydü. Düzenli ordunun kaybettiği savaş ise Kütahya Eskişehir olacak. İnönü zaferinin doğurduğu iyimserlik ortadan kalktı. Çünkü halkın askere olan güveni artmıştı. Uluslararası sonuçlarda olumlu sonuçlar elde etmiştik. Birinci İnönü zaferinin doğurduğu iyimserlik artık ortadan kalkıyor bununla birlikte. TBMM'nin Ankara'dan başka bir yere taşınması gündeme gelecektir. Kayseri falan denecektir. Ancak bu kabul edilmeyecek. Eskişehir, Kütahya ve Afyon düşman işgaline uğrayacak maalesef. Savaşta alınan yenilgiden Mustafa Kemal sorumlu tutulacaktır. Buna karşı ağır eleştiriler gelecektir. Mustafa Kemal Paşa başkomutanlık yetkisinin verilmesine ortam hazırlamıştır. Zaten bu başkomutanlık yetkisiyle bu savaşın sonunda Tekalifi Milliye Emirleri yayınlanacak.
Yine burada askerlerimizi ve halkı görüyoruz. Amaçlardan hangilerini gerçekleştirmeye çalıştığı söylenilebilir. Yunan güçleriyle Türk ordusu arasında doğal bir engel oluşturma, toparlanmak için gerekli zamanı kazanma, kalıcı barışı sağlama. Bunlar nerede gerçekleşmişti? Kütahya Savaşı'nın sonunda artık ordumuz Sakarya'nın doğusuna çekilmişti. Ordumuzun Kütahya Eskişehir Savaşı'nda yenilmesi üzerine Mustafa Kemal Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekildi dedik. Sorumuzu da okuduk. 1 ve 2'ye bakıyoruz ki Yunan güçlerinin oyalamaktı amaç. Kendi ordumu toparlamaktı. Onların saldırısını geciktirmekti. Ve toparlanmak için fırsat yaratmaktı. Amaçlarım buydu. Bu gelişmeler üzerine Mustafa Kemal ordunun yeniden toparlanması için TBMM'ye aşağıdaki önerilerden hangisini sunacaktır? Kütahya Eskişehir Savaşları'nı cephede izleyen Mustafa Kemal daha fazla kayıp verilmemesi için Türk ordusunu Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekin demiştir. Amaç nedir? Hemen bakıyoruz. Kendisine başkomutanlık yetkisinin verilmesi ki bu yetkiyle de Tekalif-i Milliye emirleri yayınlanacaktır. Maarif Kongresi gerçekleşecek. Biz İnönü'yü işlerken de dedik ki eğitim alanında da bazı kararlar alınacak. Her ne kadar biz bu savaşı kaybetmiş de olsak eğitim alanında bazı kararlar da alınmaya başlanacak. 15-21 Temmuz 1921 tarihleri arasında Mustafa Kemal'in yönlendirmesiyle Maarif Vekaletinin organize edileceği bir eğitim kongresi yapılması karar verilmiştir. Bakın eğitim alanında çalışmalarına devam ediliyor. Kütahya Eskişehir muharebelerinin devam ettiği sırada Ankara'da 1180 kişinin katıldığı Maarif Kongresi düzenlenmiştir. Bu şekilde soru da gelebilir. Kütahya Eskişehir savaşları esnasında aşağıdaki gelişmelerden hangisi yapılmıştır? Seçeneklere bu konulur. Bazı milletvekilleri ülkenin içinde bulunduğu savaş koşulları nedeniyle kongrenin ertelenmesini istemişlerdir. Mustafa Kemal bunu kabul etmeyecektir. Çok şiddetli bir savaş sürerken böyle bir kongrenin yapılması ise hem Atatürk'ün hem de Türk milletinin eğitime ne kadar önem verdiğinin bir göstergesidir. Bakın şurası güzel bir soru da olur. Öncüle dahi konulabilir bu. Bu kongrenin toplanmasının aynı zamanda düşmanın kesinlikle yenileceğinin herkese ilan edildiğinin de bir kanıtıdır bu. Kongrenin düzenlenmesindeki yegane hedef, Kurtuluş Savaşı'nı başarıyla atlattıktan sonra kurulacak olan yeni Türk Devleti'nin eğitim politikasını çizmektir hedef. Atatürk bu kongrede yaptığı konuşmada milli kimliğimize zarar veren zararlı fikirlerle mücadele etmek için Kurtuluş Savaşı sırasında yapılan aşağıdaki çalışmalardan hangisi yukarıdaki bilgiyi destekler niteliktedir? Kurtuluş Savaşı'nda hemen herkes askere alınırken öğretmenler ve öğrenciler askere alınmadı. Mustafa Kemal o zor şartlarda okulların açık kalmasını ve eğitimle ilgili çalışmaların devam ettiğini söylüyor. Ne kadar eğitime önem verdiğinin bir göstergesidir. Maarif Kongresi'nin toplanması dedik. Az önce de söyledik bunu. Mevcut okul öğrenci ve öğretmen sayısı gibi konular tartışılacaktır Maarif Kongresi'nde. Yine okulların durumu, yarım kalanların yapımı, ziraat ve sanayi okullarının durumu, yabancı ve özel okulların kapatılması, ilköğretim modelinin değiştirilmesi, yöreye göre, ihtiyaca göre eğitim sisteminin belirlenmesi. Yani eğitim sistemi, okullarla ilgili ya da yabancı okullarla ilgili kararlar Maarif Kongresi'nde alınacaktır. Yine ilk öğretimin 5 seneye çıkması da Maarif Kongresi'nde kararlaştırıldı. İlk defa erkek ve kadınlar bir arada toplandı. Toplantıya katılanlar arasında Halide Edip Adıvar da vardır. Tarih yazarımızdır Halide Edip. En önemli, en esaslı nokta eğitim meselesidir. Çünkü eğitim bir milleti ya hür ya bağımsız, şanslı, yüce bir toplum halinde yaşatır ya da bir milleti esarete ve sefalete terk eder. Yani böyle bir söz verilir soruda. Aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir dersin? Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitime verdiği önem şeklinde sonuçlar verilebilir. Buna göre Mustafa Kemal'in kongreyi ertelememesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ne dedik? Maarif Kongresi'ni düzenleyecektir. İtirazlar olacaktır. İtirazlara rağmen Mustafa Kemal kongreyi ertelemeyecektir. Eğitime verdiği önemin göstergesiydi. Gelecek için eğitimin önemini vurgulamıştır. Yukarıda bahsedilen toplantı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Kütahya-Eskişehir Savaşları'nın devam ettiği günlerde Ankara'da yeni bir devletin eğitim politikası nasıl olacağı. Bakın eğitimle ilgili bir şey gördüğünüz zaman Maarif Kongresi aklınıza gelsin. Cevap Ceyhan. Yine eğitime vurgu yapıyor, bilimselliğe vurgu yapıyor, cahilliğe vurgu yapıyor. O zaman neyden bahsediyordur? Eğitimden bahsediyordur. 15 Temmuz 1921'de Ankara'da toplanan Eğitim Kongresi'nde ne tür bir eğitim politikası uygulanma kararı alınmıştır? Doğu kültürünü temel alan eğitim politikası değil, Avrupa sistemini içeren eğitim politikası değil, milli bir eğitim politikası hedeflenmiştir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.